Bu ne abi?
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Beh. Beh. Evet arkadaşlar, görüntüm bu sefer nerede çıkacak? Hadi tahmin edin bakalım. Aşağı sağda mı, ortada mı, solda mı?
Ananın amında amına koyayım. Bu ne ya?
Бас колбасит соло, колбасер по пояс голый.
Tamam, bunun üzerine bir bıçak açmam lazım. Eril. 50 koyuyorum, 73 alıyorum.
Evet.
50 koydum, 73 aldım şu an.
Evet.
Bakıyorum. 50 koydum. 73. 73. Abi siz beni mi sikiyorsunuz? Şunu ver bana, şunu ver. Şunu 73'ü ver bana, 73'ü. 73'ü ver bana. 73'ü ver bana bir. Ver bana 73'ü ver. Dur. Tamam. Dur. Tamam. Onu da göt zoruyla aldık amına koyayım. Tamam, 50 koydum, 73 aldım. Ben bir tane daha istiyorum bundan. Çünkü profit olmam lazım. Sikeceğim artık ya. 50 koydum, bir daha 73 ver. Teşekkür ederim. Bir daha 73 aldım. Ben bundan bir tane daha alıyorum Eril. 50 koydum, 73 ver. Tamam, daha 50 koymuyorum. <laughs> 73 almak istemiyorum da. Abi Rollo gerçekten orospu çocuğudur. Aksini iddia edemez kimse. Ne oluyor abi? Ne oluyor? What the fuck is that? Abi ben bu oyuna 31 lira para verdim. Tamam mı? Ben böyle bu oyunu alttan, underground'dan bu orospu çocuğunu izlemek için para vermedim amına koyayım. Bu oyunu oynamak için verdim. Bu oyunun objelerine, itemlarına sahip olmak için verdim. Ateş etmek için verdim. Bu ne amına koyayım? Ya niye böyle şeyler benim başıma geliyor abi? Kimsede olmayan bug'lar niye benim başıma geliyor ya? Şuraya bak. Siktiğimin oyunu.
Dur.
Bismillah. Hadi.
Bir kere oluyor kanka. İkinci şansa giremiyoruz biliyor musun?
6-2. Sol 6-2.
Com Deus me deito, com Deus me levanto, comigo eu calo, comigo eu canto, eu bato em um papo, eu bato em um ponto, eu tomo um drink, eu fico tonto. Com Deus me deito, com Deus me levanto, comigo eu calo.